Kilidi aç.
A F K'ları pokeler misiniz arkadaşlar? Yetkililer.
Adam yok.
Evet.
Bak var mı?
Bir dakika gel.
Var elli bir kişi.
Aracın anahtarı lazım bana. Öyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakamıyorum bak. Aracın anahtarı.
Connection lost.
Var mı? Çıkıyorum.
Git al bir L R P S. Al bir L R P S. Neyse de devam et.
L R P S satılmıyor. L R P S.
Devam et, devam et.
Dönerken gördüm abi ben seni.
D M S var, o da sayılıyor uzak.
Tamam.
Tamam. Devam.
Abi Arko'yla tararsın.
Ya Mert şu kaleye çıkalım ya, orası güvenli bölge değil.
Arkadaşlar konuşmayın ya.
Hayır hayır bak kaleye bak.
Güvenli kardeşim.
Sana ne, sana mı kaldı?
Baksana. En sağ tarafları oradan da karakol gözükmüyor. Sen rahat ol, ben seni
İlker, WhatsApp gruplarını dağıt. Bütün WhatsApp gruplarını takım komutanları dağıtsın.
Tamam abi.
Vallahi dağıtmaktan ben sıkıldım.
Herkes... Diğer bilgilendirmeyi de
olmaz mı?
Çıkın abi.
Kendiniz çık çıkmayın ya, fark etmez. Bilgilendirmeyi de yöneticilerden biri dağıtsın.
Yok gerek yok.
Connection lost.
Var ya, ben onu hiç sevmedim.
Steam'imiz kimdeydi? Steam grubumuz kim, kimdeydi? Moderatör.
Ne?
Steam grubunun moderatörü kimdi?
Seni buraya bırakayım, sen buradan
ben,
Bir duyuru geçsene Steam'den.
Gençler e, bilgilendirmeyi yavaş yavaş silin bakayım, atın yani milleti.
At bu da beni.
Grup yöneticileri hariç herkesi çıkartın arkadaşlar.
Aynen. Başlayın, ben başladım bile.
Grup dağıt diye bir olması lazım.
Siz beni atamazsınız lan, ben kendim istifa ediyorum.
Grubun geçmişi var la, darbe görmüş grup orası.
Çıkarsaydık muhakkak arkasından vururduk.
Emre.
on beş Temmuz'da Emre abi canlı yayın yapıyordu.
Heh. Ses geliyor mu?
Ragıp abiyle Emre abi nasıl kavga etti?
Heh.
Abi
Aynen aynen. Bıraksam görebilir misin?
Biri, biri, biri darbeci, öbürü Tayyipçi.
Bir kilometre yedi yüz metre.
Bak şu önümüzdeki.
Deniz kim?
Oğlum buradan çok rahat görürüm lan.
Bu önümüzdekinden görür müsün? Şuradan.
Abi Allah rızası
Görürüm.
Tamam, burası, burası bir kilometre, beni de at lan buraya.
Deniz sen hangi Deniz?
At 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 buraya at at at. At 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 at.
Daha ilerideki valinin oradaki.
Connection lost.
Ay bot mağazasına at oradan alıyorsun. Şu bot mağazasına at.
Tamam, herkes oraya atıyor.
İyi de karakolda mı polisler?
Çağıracağız beyler karakolda.
Yok, karakolda.
Gelecekler.
Aynen ben yemeğe gideceğim ya. Bir saat Yapalım bunu.
Deniz.
Emircan
Dublajcı.
Tamam at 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 at.
Ne?
Hatta şunun çatısına at.
Abi beni daha
Evin çatısına at. Evin çatısına.
Tamam.
Evin çatısına.
O bizim Deniz ya.
Ses versin abi.
Ya bir dakika.
Ben de Şuradaki-
Bir şey soracağım.
Atla sen de.
Aşağıdaki Meriç ve Yıldıray bizden mi?
Yok ben burada atlamam.
Ya sen yeni mi uyandın?
Nerede?
E, daha yeni geldi çünkü.
Tamam odayı
Bak şuradaki dağ
Beyler az bir
işte buraya.
Channel was edited.
Gruplar dağıldı mı?
Şey, e, bugün beyler bu arada şey söyleyeyim ben.
Atla.
E, bugün Alper'in doğum günü. Haberiniz olsun.
Connection lost.
Bunu göremiyorum lan buradan.
Nasıl göremiyorum abi?
Aha.
Açsınlar. Gruba girmeniz için tekrar ihtiyacınız olacak.
Araç, araç girdi. Vurayım onu direkt.
Bekle, Hayır hayır.
Vurayım mı direkt?
web nokta whatsapp nokta com Açın oradan abi.
Şey diye mesaj atın. Ee, karakolda e, silahlı bir tane şahıs var, bizi tehdit ediyor diye tüm polislerin gelmesi.
Web WhatsApp'ı. Yoksa gruba giremezsiniz. Gruba giremezseniz atılırsınız.
Dur dur dur.
Hayır, hayır.
Alıyorum yavaştan.
Karakol, karakol, Karakolda toplantı vardır, tüm polislerin gelmesi rica olunur.
Bekleyin. Mesaj atmayın. Ben mi yazacağım?
Sen yaz sen yaz.
Temizle Akıncı'yı. Ben de Poyraz'ı aldım.
Ben Poyraz'ı temizledim abi. Ee, şeyde. Temizliyor muyuz?
Zırhlı birliği temizlemiyorum.
Eyvallah.
Aa ben şunu direkt vurayım abi.
seksen bir kalsın.
Bekle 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 vurma bekle.
Sohbeti temizliyor muyuz?
Hayır bekle bekle bekle.
Sohbet grubunda da.
Hepsi içeride, hepsi içeride.
Kay sen WhatsApp linkini nereden attın bana?
Ayarlayın, alaylayın.
<laughs> Beyler. Bekle.
Bir daha atayım.
Bekle.
Lan eğim sabitlenmiyor.
Nedense gözükmüyor da.
dört yüz on.
Sohbetten attı.
Üç.
Yok özelden attım ya. Özelden attım.
Dur.
iki.
Tamam hadi.
Bekle bekle. Sol vuruyorum.
Kısa sürecek. Yemeğe gideceksiniz biliyorum ama çok çok da kısa sürmeyecek.
Vurdum bir tane. İndirin.
Yine en az bir yarım saat kırk dakikası var.
<laughs>
Çünkü takım vereceğiz. Hepinizin yeni takımına açılan takımlar var.
A T M şeyin arkasında, evin arkasında.
Yeni takım komutanlarını belirleyeceğiz.
Kulübün.
Metin gördün mü?
Gördüm tamam.
Mak takımı ayrılmasına gerek yok.
Aha, E G M'yi vurdun.
Mak niye ayrıldı? Mak, Mak, Mak ve zırhlı bir de yüz seksen birinci kilo dağıtılmıyor.
Vurun vur vur vur.
Tamam, WhatsApp linkini atayım mı?
At şimdi WhatsApp, arkadaşlar herkes web WhatsApp aracılığıyla
Bekliyorum.
Soldan birisi gitti, Soldan
Nerede lan?
WhatsApp grubuna girsin.
biri gitti.
Mesela bir şey yazmasın beyler sakın.
Aynen, kuleye mi çıktı acaba?
Tamam, linki kaydedin bir yere bilgisayarınızda, sonra da girebilirsiniz.
Vurdum.
Ama sonra girdiğinizde de atılabilirsiniz de yani.
Aa ara eşinin orada.
Bu gruba girin arkadaşlar.
Vurdum.
Tıklayın, giriyor zaten. Sohbet grubu için de birazdan link vereceğiz.
Vurdum.
Oraya zaten zorunlu değil, girmek isteyen girebilir.
<laughs> Yuh.
Atış.
Aha öldü.
Linke tıklayarak gruba girin arkadaşlar.
Bana link.